Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Başlıklı yazısında Soylu'nun yakın bir zamanda görevden alınacağını iddia etti. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Soylu'yu görevden almaya hazırlandığını söyleyen Ahmet Takan, Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı görevinden alınması an meselesi, diye yazdı. Heyecan ve tedirginliğin hakim olduğu bir bekleyişin varlığından söz eden Takan, kaymakamlar, emniyet müdürleri ve valiler kararnamesinin beklendiğini ifade etti. Bazı sıkıntılar yüzünden saraya gönderilen kararnameleri, Tayyip Erdoğan tutuyor, ifadelerini dile getiren Takan, Erdoğan, seçime İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve ona bağlı teşkilat yapısıyla gitmek istemiyor, dedi. Son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.